Bir pizza dükkanının internet sitesinden seçtiği pizzaları sipariş etmek isteyen bir müşteri ödeme ekranına geldiğinde aşağıdaki mesaj ile karşılaşıyor. Diyor ki mesajda, değerli müşterimiz, size özel bir teklifimiz var. Bu siparişi mobil uygulamamızı kullanarak vermeniz durumunda 9 TL'den daha az ödeyeceksiniz diyor. Şimdi bu mesajdan sonra işte %15 daha az ödeme yapıyor. Buradan sipariş ediyor çünkü. Buna göre son durumda müşterinin pizzalar için ödediği toplam tutar kaç TL? Şimdi bizim şöyle yapalım. Pizzanın fiyatı kaç TL? Ona bakalım şimdi. Pizzanın fiyatına ne diyelim? X TL olsun diyelim. Şimdi %15'i kaç TL'ymiş? 9 TL olacakmış. O zaman X çarpı 15 bölü 100 eşittir 9'muş. Buradan şöyle yapalım. 5'e böldüğümüzde burası 3 olacak. 5'e böldüğümüzde 20 olacak. 9'u 3'e böldüğümüzde burası 3 olacak. Demek ki pizza şu anda 60 TL. Peki. Şimdi normalde kaç TL indirim olacak? 9 TL daha az ödeyeceksiniz diyor ya. O zaman 60'tan 9 çıkardığımızda toplam ödediğimiz miktar ne olur? 51 TL olur. Bunu soruyor zaten. Cevap E şıkkı. Bir otomobil lastiği satıcısı lastiklerde %25 mevsim sonu indirimi uyguladığında bir günde satılan lastik sayısı %40 artıyormuş. Bak bu tarz sorularda bize ne lazım? Bakın bir, lastiğin sayısı lazım. Şöyle yapalım, sayısı. Bir de lastiğin neyi lazım? Fiyatı lazım. Bunlar bizim işimizi ne yapacak? Görmüş olacak. Lastiğin sayısına 10 diyelim. Lastiğin fiyatına 10 diyelim. Hani bu yüzdeyi daha rahat almak için 10 ve 10'un katı diyeceğiz. Toplamdaki, eğer hiçbir şey olmamış olsaydı toplamdaki ödeyeceğim miktar 100 TL olacaktı. Şimdi adam %25 mevsim sonu indirimi yapıyor. Şimdi fiyat olarak bunun %25 indirimi demek 100'den 25 çıkardığımızda 75, yani 10 sayısının 75 bölü 100'e ne yapıyoruz? Çarpıyoruz. Bir sıfırlar gider. O zaman 75'i 10'a böldüğümüzde yeni oluşan fiyatımız 7,5 TL olacak. Sonra lastik sayısının %40 arttığını söylüyor. O zaman onun %40 artı, yani %40 artması demek %40'ı topluyoruz. 140 bölü 100'ünü alıyoruz. İki sıfırlar gitti. Burası ne olacak? 14. Şimdi 14 tane lastiğimiz toplam oldu ve fiyatımız 7,5 TL oldu bir tanesi. O zaman 7,5 ile 14'ü çarptığımızda burası ne olacak? 105 olmuş olacak. Şimdi 105'ten 100 çıkardığımızda demek ki bir günde kaç artmış olacak? %5 artmış olacak. O zaman doğru seçenek A seçeneği.
Bir kırtasiyede etiket fiyatları aynı olan kırmızı ve mavi renkli kalemler satılmaktadır. Bu kırtasiyede yapılan bir kampanyada kırmızı kalemler bir alana ikincisi %50 indirimli, mavi kalemler ise etiket fiyatı üzerinden %30 indirimli satılmaktadır. Şimdi şöyle yapalım. Burada dikkat ederseniz kırmızı ve mavi kalemlerle ikişer tane alıyor. Birinin mavi kalemlere ödediği para kırmızı kalemlere ödediği paradan 4,5 TL daha azdır. Şimdi şöyle yapalım. Mavi var elimde. Bir de ne var? Kırmızı var. Bunların etiket fiyatları aynıysa biz bunlara 100x diyelim. Buna da aynı şekilde 100x diyelim. Şimdi her birinden ikişer tane mi alıyor? Bak, kırmızı ve mavi kalemlerden ikişer tane alıyor. Şimdi mavi kalem için özel bir durum var değil mi? Düzeltiyorum. Kırmızı kalem için. Bakın şurada tekrar okuyalım. Kırmızı kalemlerden bir alana ikincisi %50 indirim. Şimdi bir tane aldın, 100x TL ödedin. Bak şimdi bir tane aldın, 100x TL'yi verdin. İkincisini de 100x TL ödemeyeceksin. 100'ün yarısı, yani %50'si demek yarısı demektir. 50x ödemiş olacaksın. Demek ki sen kırmızılar olarak kaç TL verdin? İki tane aldığında 150x TL verdin. Devam edelim. Şimdi mavi kalemler için böyle bir seçenek yok. Ama direkt her biri için, yani bir tanesi için daha doğrusu %30 indirim varmış. %30 indirim demek %70'ini al demektir. Bunun %70'ini aldığımızda ne olacak? 70x. Ama iki tane aldığımız için ne olacak? 140x olmuş olacak. İşte bakın ne diyor en sonunda? Diyor ki kırmızı ve mavi kalemlerde ikişer tane alıyor. Birinin mavi kalemleri ödediği para kırmızı kalemleri ödediği paradan 4,5 TL daha azsa burası bakın artı 4,5 TL diyeceğiz. Şimdi bu işlemi yapalım. Bunu bakın sol tarafı aldığımızda burası ne olacak? 10x olacak, eşittir. Burası 4,5. Şimdi her iki tarafı 10 ile çarpabiliriz virgülden kurtulma adına. Burası ne olur? 100x eşittir 45 olmuş olacak. Şimdi bize neyi soruyor? Bu kalemlerden birinin etiket fiyatı. Zaten 100x'ti. Kaç bulduk onu? 45 bulduk. Doğru seçenek A seçeneği olmuş olacak.